Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son nerede kalmıştık? Evimize arkadaşlar cam yapacaktık arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar. En son evimizin hali böyleydi. Birazcık kum toplamıştık ve camlarımızı pişiriyorduk arkadaşlar. Şu an arkadaşlar gayet gayet de fazla bir şekilde cam elde etmişiz arkadaşlar. Hemen bu camları ince cama çevirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu sayede de arkadaşlar daha çok camımız olacak. Hemen arkadaşlar yerleştirelim arkadaşlar. Birazcık hızlı başladık ama bir şey olmaz arkadaşlar. Hemen şöyle yerleştirelim. Bugün arkadaşlar bir maden macerasına çıkmak istiyorum. Bence arkadaşlar harika olacak. Ve şu ana arkadaşlar çok ama çok fazla kömür gerektiği için bol bol kömür toplamalıyız arkadaşlar. Ki bu topladığımız etleri daha kolay bir şekilde pişirelim arkadaşlar. Ben birazcık arkadaşlar et toplayacağım. Sonrasında ise maden macerasına girişelim arkadaşlar. Burada bir maden var. Şurada arkadaşlar devasa bir maden var. Belki de arkadaşlar bu bölümde şu madeni keşfederiz arkadaşlar. Birazcık karanlık ama bence arkadaşlar pek de bir sıkıntı çıkarmayacaktır. İlk önce birazcık karnımız acıkmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada bize tarladan gerektiğinden daha çok çalışmalıyız arkadaşlar. Ama maden macerasına önce arkadaşlar ben bu evimin çatısını daha da modern bir hale getirmek istiyorum. Şu fırından camlarımı bir çıkaracağım arkadaşlar. Şu tahtalarla birkaç adet merdiven üretmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle.
Evet arkadaşlar, maalesef birazcık da tahta gerektiğinden birazcık ağaçtan kesmeliyiz maalesef. Bu arada arkadaşlar yarın okullar açılıyor. Umarım arkadaşlar herkes için çok güzel bir dönem olur. Güzel bir okul macerası olur. Maalesef arkadaşlar çok zorlanacağız ama zorlanmadan da başarıyı elde edemeyiz arkadaşlar maalesef. O yüzden arkadaşlar ben de bu süreçte pek pek fazla bir video çekemeyebilirim ama elimden geldiğince bu Minecraft serimize devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada baltam kırıldı. Baltam meftah oldu arkadaşlar. Hemen şuradan taş alacaktım ya ben. Evet arkadaşlar, hemen şuradan topladığımız taşlarla baltamı arkadaşlar. Baltalar neredeydi? Evet, taş bir balta. Şu an arkadaşlar bence gayet tahta topladık. Bunları tahtaya çevirirsek bir sürü merdivene sahip oluruz arkadaşlar. Tamamdır. Bence arkadaşlar gayet iyi oldu. Aa, ben merdivene çevirmedim ya. Ay. Evet arkadaşlar, bazen unutabiliyorum maalesef. Bu arada arkadaşlar havalar gerçekten de çok soğudu. Taşlar da çok sıcaktı ama şu an gerçekten soğudu arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bence arkadaşlar. Havalar cidden soğuk. Ben de arkadaşlar hemen şöyle çatımı kurmaya başlayayım. Evet arkadaşlar, çatımız böyle merdivenler olacak arkadaşlar. Ben şu evin tamamını bu çatıyı arkadaşlar kaplayıp hemen karşınıza çıkayım. Evet arkadaşlar, şu anda birinci çevreyi kapladım. Şimdi sırada ikinci arkadaşlar var. Hemen şöyle koymaya başlayayım ama ne oldu be? Heh. Aa, ne oluyor? Hava kararıyor. İşte bu pek iyi olmadı arkadaşlar. En azından şu anda arkadaşlar yatağımız var. Hay arkadaş, koymak da arkadaşlar çok zor. Tövbe estağfurullah ya. Oo.
Evet arkadaşlar, maalesef Bedrock Edition'ı kullanmak arkadaşlar zor maalesef ki. Böyle bir sıkıntımız var. Hava çok fazla karardı. Ben bence arkadaşlar uyuyayım. Birazdan canavarlar çıkar. Hemen arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, bu arada oyun da çok kasıyor. Ben de pek anlamadım bu olayı. Nereden çıkmıştım ben? Heh. Evet arkadaşlar, hemen. Evet. Bu şekilde çıkalım arkadaşlar. Biraz daha dikkatlice. Heh. Buradan hobilik. Hadi be. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci, daha doğrusu üçüncüyü arkadaşlar hemen çekelim. Böyle. Artık arkadaşlar daha az merdiven isteyecektir. Allah'ım. Gerçekten arkadaşlar zor ya. Allah'ım Allah'ım, bir kez kasmıştım ben. Tamam. Umarım arkadaşlar iyi. Yeter ya. Şu an ay. Evet arkadaşlar, koymak da gerçekten çok zor. Sinir oldum ya yani. Bence arkadaşlar şurayı normal tahta bloklarıyla kaplayacağım da tahtam kalmadı. Tahtam yok. Evet arkadaşlar, tam bir stek tahta topladım. Şimdi hemen devam edelim. Ve şuraya arkadaşlar bir kapladım hemen. Çat çat. Ve işte arkadaşlar bu kadar. Bence arkadaşlar gayet iyi oldu şu anda. Ben de hemen arkadaşlar şunları temizleyeyim. Çıkarken kullanmıştım. Hemen. Şunları da temizlersek. Evet arkadaşlar, bence çatı gayet iyi oldu. Şöyle bir bakarsak. Bence arkadaşlar çok şişirin bir evimiz oldu. Siz seni de bir keseyim abi. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ben birazdan madene ineceğim arkadaşlar ve biraz daha düzenli bir envantere ihtiyacım var şu anda. Şunu da koyayım ben. Şunları arkadaşlar ben pişireyim bence. Şu elmalar da kalsın.
Hemen arkadaşlar şunları tahtalarla pişireyim. Ben de arkadaşlar hemen şu madene bir bakmak istiyorum. Acaba nasıl bir madendir bu? Biraz daha dikkatlice bakmak istiyorum. Umarım içinde pek fazla zombi çıkmaz arkadaşlar. Şu an gördüğüm şeyler kömür arkadaşlar var. Harika aslında. Tam da ihtiyacımız olan şeyler. Oo. Bayağı bir karanlık arkadaşlar. Ben şunları bir toplayayım arkadaşlar bence. Oo. Tam bir arkadaşlar bir kömür damarına denk geldik şu anda. Ayrıca seviye kasmamız için de gayet iyi olacak arkadaşlar bunlar. Hemen böyle biraz daha çıkarsam. Evet. Kömürlerin arkadaşlar çoğunu meşaleler için kullanacağım. Bence gayet iyi olacak. Hemen evime bir dönmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar evimi de sonraki bölümlerde büyüteceğim arkadaşlar. Şu an gerçekten bir köylü evi gibi oldu. Ama arkadaşlar pek de bir şey olmaz bence. Bunları arkadaşlar kömürlerle pişireceğim. Ve şu hatta arkadaşlar ben bence bunlarla pişireyim. Şunları meşale için kullanacağım. Arkadaşlar şöyle bir 40 tane iyi olur. Evet arkadaşlar. 40'ını böyle koyayım ben bence. Şunu da böyle koyayım. Şunu değiştireyim. Ve evet arkadaşlar şu anda her şey gayet iyi oldu. Artık arkadaşlar bence madenimize başlayalım, maceramıza. Hemen gidelim. Bence arkadaşlar gayet de bifteğimiz de var. Umarım ölmeyiz arkadaşlar. Hemen şöyle maden maceramıza başlayalım. Evet arkadaşlar bu arada oyun çok abo. Siz nereden geldiniz ya? Allah Allah. Sakin olun, sakin ya. Gençler sakin olun ya. Aa.
Ayıptır. Allah. Allah seni kahretmesin lanet. Zombi. Allah. Allah. Tamam. Kaçma sen. Allah. Evet arkadaşlar, şu anda bunda zırh var ya. Allah. Öleceğim. Hate. Heh. Ölmek üzereydim arkadaşlar. Umarım madende bu kadar zorlanmayız da. Ben orada Creeper gördüm herhalde. Allah sizi kahretmesin ya. Lanetler. Bence arkadaşlar ben kendim bir maden açayım ya. Böyle böyle çok zorlanacağım. Creeper da çıkıyor ya. Belki de şurada bir maden daha vardır da. Oo, ne ala memleket arkadaş. <laughs> Bence arkadaşlar ben kendi madenimi açayım ya. Böyle gerçekten de çok zorlayıcı olacak. Çok az canım var. Sarım da yok. O yüzden arkadaşlar ben şöyle şuraya bir maden açacağım. Hemen. Hemen arkadaşlar böyle. Aha. Dakika bir. Hemen arkadaşlar bir kömür hamarıyla karşılaştık. Bence arkadaşlar harika oldu bu. Şu anda. Süper ya. Böyle gidersek arkadaşlar bence bayağı bir ilerleyeceğiz. Hatta arkadaşlar bu bayağı bir kömürün hamarıymış ya. Hevasa. Arkadaşlar şöyle kazalım. Bu arada arkadaşlar horsluk sınavımız da başlayacak. İsteyenler katılıyor elbette. Horsluk sınavına katılmak isteyenlere Allah yardım etsin. Umarım burslarını kazanırlar. Allah'ın izniyle ve başarılarıyla. Hepimizin başarısı daim olsun arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Burada arkadaşlar söz söylemek istedim çünkü horsluklara çok az almış herhalde.
Herkese şimdiden başarılar arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar kömür toplarken de yoruldum ya. Kadar çok kömür varmış. Gerçekten de. Ve andezit olduk herhalde. Aynen arkadaşlar. Andezit. Gerçekten de harika. Şöyle bir demir olmayı da çok çok isterim. Gerçekten. Oo, bu ne? Aman Allah'ım. Az kalsın düşüyordum gençler. Böyle maden mi olur? Tövbe estağfurullah. Ben asla arkadaşlar oraya girmem ya. Aman Allah'ım. Çok büyük arkadaşlar. Ben buna hazır değilim de. <laughs> Gerçekten de. Bence arkadaşlar bu şerit madenciliğinde ben şöyle bir şey hak istiyorum. Bence arkadaşlar daha geniş bir şekilde hakalım. Hatta biraz daha yüksekten kazalım arkadaşlar böyle. Böyle olursa arkadaşlar belki de daha çok kömür ve demir buluruz. İnancım böyle. Allah kazma. Allah seni kahretmesin kazma. Evet arkadaşlar, kazmam kırıldı ve hece mi oldu? İşte bu çok kötü oldu. Abi çabuk. Koş Ahmet Muzi. <gasps> Allah senin belanı vermeye. <gasps> Ama gel. Aa, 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 aa. Abi nedir bu şanssızlık? Ne oluyor? Ya hayır. Son zombiler. <laughs> Gençler ya. Aa. Mam. Mahvoldu evim. Ben şimdi ne yapacağım? <laughs> Ya hayır. Allah sizi kahretmesin ya. Lanetler. Evet arkadaşlar maalesef. Of of. Şimdi bu evi tamir etmesi var. Hay arkadaş ya. Hay arkadaş ya.
Abi her yerde creeper'lar var. Ya ben bileydim çıkmazdım ya. Vallahi korktum ya. Ruhumu veriyordum, tövbe estağfurullah. Hay lanet ya. Ben şimdi ne yapacağım? Şanssızlık arkadaşlar. Yizim hoyu. Gerçekten de. Mecburen arkadaşlar sabah olmasını beklemekten başka bir çarem yok. Maalesef. Bu arada arkadaşlar şeyi fark ettim. Şu çağlar arkadaşlar parlıyor. Herhalde onların ismi ateş böceği çalısıydı herhalde arkadaşlar. Gerçekten de güzel parlıyorlar ama şu anda bulunduğum durum çok sıkıntılı yani gerçekten. Etrafımda bir sürü zombi var. Evim patladı. Madenden çıkmaz olaydım. Sen nereden çıktın? İskeletor, Allah seni kahretmesin. Hayır. Az kalsın ateş ediyordu arkadaşlar. Ben şöyle kapatayım bence ya. Evet evet arkadaşlar. Şöyle bekleyeceğim. Ne olur sabah olsun. Bakın arkadaşlar, hilal de bu. Hilal ay. Ah ah. Şu son zombi arkadaşlar eline tohum almış. Ben arkadaşlar o odun toplarken çimen kırmıştım. Tohum çıkmıştı. O zombi de bu tohum almış herhalde. Ah ah. Gerçekten arkadaşlar çok zor bir durumda kaldım ya. Hay lanet Creeper. Şu anda korkum şu. İskelet vurursa buradan düşerim ve hayatta kalma ihtimalim pek fazla kalmaz arkadaşlar. Of of. Evet arkadaşlar, yani Gerçekten kusuruma bakmayın. Bugünkü hedefim demir bulmaktı ama maalesef işte bunlar. Ben madenden ne ara akşam oldu anlamadım ki. Ne ara akşam oldu, ben madende çok mu kaldım ki? Yo. Ben madende çok da kalmadım. Şu anda 4 tane zombi peşimde. Belki de şöyle bir ihtimal var. Bunların küçük zombinin arkadaşları olma ihtimali anne de var. Benden çok fena intikam alırlar. Ben de ondan korkuyorum işte. Evet arkadaşlar, gece sona ermek üzere. Birazdan şafak vakti girer. Umarım hepsi ölür. Şu anda evin önünde iskelet de var. Zombiler de var. İskelet madenime girdi. Hayda. Heh. Heh. Tamam tamam. Evet arkadaşlar, şu an Enderman de var burada. Ve hadi. Hadi ne olur şafak vakti, hayır. Ne oluyor? Ne oldu? Ne oluyor? Kim ateş etti? Hana? Düşüyordum az kalsın ya. Lanetler. Evet arkadaşlar, sabah oluyor. Ne olursun hadi artık ölün artık lütfen. Ne olursunuz artık. Ben böyle arkadaşı bir kırayım da. <gasps> Ya arkadaşım ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Heh. Ölün. Hepiniz ölün arkadaş. Alın. Ya arkadaşım neden? Niçin? <laughs> Allah Allah ya. Lanetler. Al işte sana, al. Heh. Sen de öl. Sen de öl. Hay arkadaş ya. Düşürdüler. Lanetler. Of, ben şimdi arkadaşlar ne yapacağım ya. Allah. Allah. Oyun takıldı.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, maalesef orayı tamir etmeliyim. Hay arkadaş, lanet olasıcalar ya. Ben de arkadaşlar toprak mı var mıydı ki? Ha, tamam. Güzel arkadaşlar, aramış. Ben şöyle şuraları bir dolduracağım yani. Ne yapalım arkadaşlar? Ay arkadaş, gerçekten şanssızlık his hoyu. Böyle şey olamaz. Ve toprağımda kalmadı. Hemen arkadaşlar birazcık topla. Ya arkadaşım, aa! Aa! Tövbe estağfurullah, tövbe. Ya siz ne ayak ya? Siz ne ayak? Tövbe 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 estağfurullah. Aman Allah'ım. Nedir bu şanssızlık arkadaş? Al işte. Haf olduk arkadaşlar yani. Of. Evet arkadaşlarım, maalesef vazgeçemem. Devam edeceğim. Böyle. Hemen. Evimin nasıl tamir edeceğimi düşünüyorum şu anda. Arkadaşlar. Of of. Al işte. Evet arkadaşlar, sızlan haktan bir şey çıkmaz maalesef. Devam edeceğim. Evet. Mecburum. Evet arkadaşlar, zor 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 da olsa tamam.